Atomy Hayat Senaryosu güncellendi. İlk sayfaya adınızı, üye ID'nizi ve bağlı olduğunuz merkezin adını yazın. Yönetici Monsang Hangil Park'ın ön sözünü ve doldurma kılavuzunu kontrol edin. Yenilenen Atomy Hayat Senaryosu 8 bölümden oluşuyor. İlk olarak ölmeden önce yapılacaklar listesi. Gerçekleştirmek istediklerinizi yazdığınız size özel liste sayfasıdır. Yazmadan önce detaylı ve ulaşılması mümkün olan gerçekçi şeyleri zamanını belirleyerek yazınız. İkinci, hayat çarkı. İyi yaşayarak, sevip, öğrenip, yardım yapılarak geçirilen bir hayat. Bu dört şeyin uyumlu olduğu dengeli bir hayatın çizildiği sayfadır. Yazma yöntemi. Hayat amacınız için 8 tane anahtar kelime belirleyiniz. Anahtar kelimeleri belirlediyseniz şu anki durumunuzu nokta olarak belirttikten sonra bunu devam ettirerek hayat çarkınızı çizin ve amacınız için detaylı bir şekilde gerçekleştirme planı yazın. Üçüncü, büyük plan. 3 yıllık seviye atlama planı. Bu sayfa Atomy seviye atlama hedefini planlayıp kontrol etme sayfasıdır. Yazmadan önce 3 yıllık plan yaparak detaylı bir şekilde amaçladığınız seviye, gelir ve PV'yi yazınız. Dördüncü, aylık hayat çarkı. İlk yazdığınız hayat çarkındaki hedeflerinizi gerçekleştirme durumunuzu kontrol ettiğiniz sayfadır. Yazma yöntemi. Değer yargısı ve amaçlar değişkendir. Değişen amaçlarınız hakkındaki güncelleme aşamalarını düzenli bir şekilde yazarak daha iyi bir hayat çarkı elde edebilirsiniz. 5. Aylık iş hedefleri ve planı. Bu ayın hedefi ve gerçekleştirme planının yazıldığı sayfadır. Yazma yöntemi. Başarının 8 adımına odaklanarak bu ayın iş hedefi ve planını yazınız. İş için gereken eylem listesini detaylı bir şekilde yazmanız daha iyidir. Aşağıya ilk ve son yarı olarak ayırıp gelir, kazanç ve PV seviyenizi not alarak şimdiki durumunuzu kontrol ettikten sonra bir sonraki ay için iş planınızı yazınız. 6. Aylık 8 ana kontrol listesi. Her gün düzenli bir iş hayatı elde etmek için yardımcı olan sayfadır. Yazma yöntemi. 8 ana kitap okuma, VOD izleme, toplantıya katılma, ürünleri severek kullanma, STP, tüketiciye iletme, sponsor danışması, güven kazanmaktan bahsederek her gün yapıp yapmadığınızı O ve X olarak işaretleyin. 7. Başarının 8 adımı değerlendirmesi. Aylık iş eyleminiz hakkında öz değerlendirme yaptığınız sayfadır.
Yazma yöntemi: Başarının 8 adımı konusuna göre 1'den 5'e kadar puanlayıp iş ilerleyişinizi puanlarsınız. Bu puanları birleştirip bu ayki iş puanınızı elde edersiniz. Artı olarak iş durumunuz hakkındaki yorumunuzu yazarak geriye dönük işinizi geliştirebilirsiniz. 8. Gelecekteki benin günlüğü. Hayat senaryosunun son aşaması gelecekteki kendinizin şu anki kendinize mektup yazmasıdır. Yazma yöntemi: Gelecekte hayalinizi gerçekleştireceğiniz net tarihe karar verip geleceğe açılan durumunuzu canlı bir şekilde yazarsınız. Şirket başkanı Monsan Hangil Park'ın yazdığı örneğe bakarak yazabilirsiniz. Atomy Hayat Senaryosu doğru bir Atomy işinin yönünü göstererek hayat başarınıza rehberlik eden bir kitap olacaktır. Yenilenen Atomy Hayat Senaryosu'nu online mağazalarımızdan temin edebilirsiniz.